Ya.
Burak senin mide bir yaklaşman lazım.
Abi bottan push'umuz var. Güzel. Ahmet.
Ahmet 3 kişinin altına tutturduğun ultilere R basmam değil.
Tamam.
Gragas orada. Rammus yok abi.
Rammus aşağıda. Şunlara girebiliriz Burak.
Ahmet ultin var. Tam o andayız.
Bas bas.
Bak Veigar E'yi de attı. Gel gel.
Veigar yapıştır. Bak aradığını çok belli ediyorsun kanki.
Bacak
Bekle
Pushla abi buradan.
abi.
bak benim range'inde olmamız lazım.
Okey.
Ahmet bas ya dayılarız bas Veigar'a bas.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Siktir. Burak çık, Burak çık, Burak çık, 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 Burak çık.